Fakir olamaz kardeşim ya. Şuna bak, bu evde mahsur kaldık oğlum. Bu ne böyle ya? Şuna bak.
Olamaz birader, gerçekten mahsur kaldık bu evde birader. Senin ikizine de başlayacağım sana da ya, yeter artık abi.
Kardeşim ben ne yapayım, benim suçum mu? Allah Allah ya, şuna bak. Çıkart beni buradan be. Aa, uyuyorlar. Fakir ikizim uyuyor kardeşim. Arkadaşlar sizler de bu hapishaneden kaçmamızı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi abone olun.
Ve videoyu da beğenin abi.
Evet arkadaşlar, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmalıyız. Vallahi deadpies ailesi şuna bakın. Olamaz.
Birader bu ne ya, canavar gibi oğlum senin bu ikizin. Hadi buradan kaçalım artık abi.
Tamam tamam kaçacağız oğlum, bir sakin ol. Kaçacak delik arıyoruz işte, görmüyor musun fakir? Allah Allah ya. Arkadaşlar buralarda belki bir gizli duvar falan vardır diye bekliyorum ama hiçbir şey yok ya. Kaçmamıza sebep olacak bir şey yok mu burada?
Birader burada sarmaşık var, bu nereye gidiyor ki böyle, bakayım. Allah lan, ha, olamaz.
Lan nereye gittin oğlum? Bloğun içine mi girdin? Fakir in aşağı, in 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 in.
Aa birader burada bir şey var. Yemin ederim buraya gizli geçit koymuşlar abi.
Gerçekten mi lan? Hop tutunayım şöyle bir tane. Bakayım. Aa, aa ne oluyor lan? Ha ne oldu? Arkadaşlar bu blokta gizli geçit varmış. Bunu anlamış olduk. Fakir sen aşağı in, geliyorum. Hii, bu ne abi? Burada kanlar var, kafalar var abi, bu ne? Arkadaşlar ben en iyisi bu bıçağın birini alayım. Kazma, bir de kameralar mı? Bu kameralar ne alaka? Tamam tamam, bunları kullanırız arkadaşlar, iyi olur. Tamamdır, şuradan da inelim. Fakir geldim oğlum.
Birader vallahi gizli geçidi ben buldum ya. Videoyu beğensinler abi, küserim abi.
Tamam şimdi bağırma kardeşim, bağırma. Şimdi buralara bu kameraları koyacağız kardeşim, tamam mı? Bu kameralar ne anlama geliyor dersen fakir, gördüğün gibi izleyebiliyoruz.
Eee koyduktan sonra ne yapacağız abi?
Gözsüz ikizimin ailesini, yani e, gördüğünüz bu arkadaşlar ailemi. Benim ailem değil tabii ki, bunlar benim paralel evrendeki ailem. Gözleri yok abi, bu ne böyle canavar gibiler ya.
Tamam tamam hadi koy o zaman kameraya evleri, eve kameraları yerleştirelim birader.
Aynen öyle, eve kameraları yerleştireceğiz kardeşim. Buraya da bir tane koyalım. Tamam, şimdi tahta kazma var. Buradan şöyle bir delik açıyorum arkadaşlar. Amma da kırılmıyor ama olsun. Şöyle bir tane kırdık. Şurayı da kıralım. Bana bak fakir, sessiz ol.
Tamam oğlum sen merak etme, hadi devam et paşa.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda onların yanına doğru gidiyorum. Uyuyorlar. Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi oğulları da uyuyor. Arkadaşlar hem de bilgisayarın başında uyuyakalmış ya.
Fazla bağırma birader, bak duyarlar.
Tamam tamam, fazla bağırmıyorum kardeşim. Oha yuh. Neyse arkadaşlar biz hemen şuraya bir kamera koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. Tamam, fazla durmaya niyetim yok bu evde. Çünkü uyanırlarsa nane yeriz. Allah. Şuraya da bir tane kamera hemen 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 şöyle. Tamamdır. Bir tane de arkadaşlar şuraya bir kamera. Dur bakayım, aynen şuraya tam olarak. Şöyle bir tane de buraya kamera arkadaşlar. Tamamdır. Vallahi şu an her şey tam oldu. Bir tane de evin dışına koysak daha iyi olacak arkadaşlar. Allah, buralarda yer yok. Nereye koyalım? O zaman arkadaşlar ben de şuraya koyarım. Aynen öyle. Buraya, tam olarak şuraya arkadaşlar şöyle bir kamera. Tamam, Portal burada. Paralel evren portalından geçip kendi dünyamıza gidip o portalı kırmalıyız. Ve kameradan bunları izleyeceğiz. Ne yapacaklarını göreceğiz kardeşim.
O zaman bir an önce geçelim şuradan ve gidelim birader. Bu ne böyle, ben burada durmak istemiyorum.
Tamam kardeşim tamam, sakin ol fakir. Hadi fakir o zaman geçelim şuradan. Abi bu ne böyle ya? Bu ev çok garip, dumanlar falan filan, ölüler mi dersin? Bir garip bir dünya ya. Hadi fakir, hadi kardeşim yürü.
Tamam önden sen git hadi bakalım. Lan dur, ya da ben mi gitsem ya da sen git ya.
Tamam kardeşim hadi ben gidiyorum o zaman. üç, iki, bir, hop hop Allah. Ha, fakir neredesin lan? Ha sen de mi geldin?
Ben de geldim oğlum tabi. Allah evim evim güzel evim, şuna bak be. Ne güzel kardeşim.
Harbiden çok güzel ya. Evimize geldik sonunda. Gel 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 gel. Geç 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 geç. Çabuk oğlum çabuk çabuk çabuk. Fırla fırla fırla. Kapatalım kapıyı.
Aşkım siz mi geldiniz? Sonunda gelebildiniz ya. Neredeydiniz bu zamana kadar?
Yağmur başımıza gelenleri hiç sorma hiç sorma. Bizi var ya ikizim, gözsüz ikizim beni esir aldı. Fakir de esir aldı. Hapishaneye attı.
Lan yemek yemiyordum uzun zamandır birader.
Oğlum yavaş lan yavaş, boğazına duracak manyak.
Ay yazık size ya. Neyse aşkım kapıyı kilitle, çok korkuyorum.
Evet evet kapıyı kilitleyeceğim artık. Bu nedir ya? Evet arkadaşlar bütün kapıları gördüğünüz gibi kilit vuruyorum şu anda. Buraya da bir tane kilit. Var mı başka kapı? Burası zaten tuvaletin kapısı. Buraya kilit vurmaya gerek yok. Burası zaten evden bir yer. Hemen yukarı katta da başka bir yer yok ya. Tamam bu iş oldu abi.
Fakir abi ne yaptınız? Ne yaptınız orada? Sizi esir mi aldılar abi?
Aynen öyle, esir aldılar lan bizi. Vallahi var ya kaldık orada resmen. Birader şuna bir bak da görelim bakalım kamerada ne yapıyorlar.
Tamam tamam bakacağım şimdi. Kamerayı izleyelim o zaman.
Birader birader sana bir şey diyeceğim kardeşim. Bunların konumunu keşfedebiliriz abi. Portalla gitmemize gerek kalmaz.
Nasıl olacakmış o kardeşim? Konumunu nasıl keşfedeceksin oğlum bunların?
Oğlum bunlar paralel evrende olmayabilir kardeşim. Bunlar başka bir dünyada değiller. Belki de bu dünyadalar. <laughs>
Oğlum nasıl olacak peki o?
Kardeşim sen bana bırak. Ben bir yukarı çıkıyorum bilgisayarın başına. Hemen çözeceğim işi.
Tamam kardeşim güle güle o zaman. Allah Allah işi çözecekmiş. Nasıl bulacaksa bunların konumlarını. Allah'ım ya Rabbim ya arkadaşlar vallahi billahi başımıza iş aldık ya.
Birader birader kardeşim çözdüm. Gözlüm vallahi çözdüm oğlum, geldim.
Çözdün mü? Ne ara çözdün oğlum? Daha yeni çıktın.
Lan vallahi çözdüm. Konumlarını, koordinatlarını buldum. Arabaya binip gidelim hadi.
Tamam lan hadi lan yürü gidelim fakir lan. Yürü lan kardeşim. Şöyle garajı açalım ve bir an önce arabamıza binelim gidelim. Bu da benim taksi arabam tabii ki arkadaşlar. Başka arabam yok. Ne yapayım Allah Allah. Fakir olabiliriz yani. Of fakir çalıştırdım arabayı gidiyorum. Eee neredeymiş bunların konumu?
Buradan sağa dön birader sen. Allah Allah bulacağım, sen merak etme abi, kafanı yorma tamam mı?
Tamam kardeşim inşallah bulursun. Zaten bayağı da sisli hava.
Buradan sola dön. Aferin sana. Buradan git bakalım. Bir dakika birader, bir yanlışlık olabilir mi koordinatta? Buradan sola dön.
Oğlum sağa diyorsun sola diyorsun anlamıyorum seni fakir. Gidiyoruz işte.
Tamam buradan düz git. Allah Allah bir yanlışlık mı var? Buradan bir sağa dön.
Tamam fakir, başka yol yok zaten. Mecbur sağa döneceğiz kardeşim. Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi hala bizi fakir götürüyor bir yerlere. Hastaneye getirdi bizi.
Buradan sağ sağ sağ. Aferin sana.
Tamam fakir, döndüm kardeşim. Ama market var burada bir tane. Burada başka da bir şey yok gibi fakir. Vallahi kardeşim bilemedim ben. Neyse dur şunları birazcık izleyelim kameradan, belki buluruz kardeşim çözümünü.
Doğru diyorsun lan birader. Hadi birader bak şu kameraya artık.
Evet, kameraya giriyoruz. Birinci kamerada bir şey yok arkadaşlar. İkinci kameraya bakalım. Hii, aha orada birini gördüm. Vallahi birini gördüm. Bu kim lan? Ne oluyor oğlum?
Ah, olamaz. Nereye kaçtı bunlar? Bu hapiste olmaları gerekiyordu.
Vay, bizi hapiste arıyor, şuna bak. Arkadaşlar bakalım, başka kameraya geçelim. Allah, mutfakta kimse yok.
Nereye kaçtı bunlar?
Oo arkadaşlar vallahi sıkıntı. Bakayım. Allah, aha çıktı. Ne oluyor lan? Aa burada.
Olamaz. Kapı açılmış. Buralarda olmaları gerekiyor. Ulan sizi var ya geberteceğim ulan.
Aa, arkadaşlar şuna bakın. Kameradan izliyorum ama çok korkunç duruyor.
En iyisi şunlara güzel bir tuzak hazırlayayım.
Arkadaşlar tuzak falan diyor. Kameradan sesleri geliyor ama eve girmiş. Ee nerede bu? Oturma odasında yok. Burada da fakir uyuyor. Eyvah. Neyse dur bakalım. Başka, aha burada. Burada ne yapıyor bakalım arkadaşlar. Olamaz.
Demek burada bir kamera var. Bu kamerayı ben koymadım. Biri mi koydu bunu buraya?
Vay be, kamerayı da fark etti. Ne yapacağız fakir?
Bilmiyorum oğlum, ne bileyim ben. Başımıza iş aldık senin yüzünden, hadi gidelim hemen.
Oğlum eve hani yaklaşmıştık. Burada bir yerde diyordun en son. Nerede bu ev?
Vallahi burada bir yerde kardeşim, aman bulmayalım evi falan. Bizi yakalar tekrardan abi.
Harbi mi diyorsun lan? Dur bir daha bakayım kameraya. Dur bakalım arkadaşlar, bakıyorum. Bak gene burada bana bakıyor arkadaşlar. Gene burada bana bakıyor. Vurabiliyor muyum kamerayla? Yok.
Eğer beni izliyorsan seni er ya da geç yakalayacağım. <laughs>
Eyvah neler diyor bu, çık kameradan çık. Oğlum çok korktum fakir. Bu neydi lan?
Hadi bin bin bin, arabaya bin, gidelim hemen.
Tamam tamam tamam, bin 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 kardeşim bin. Ben şöyle bineyim arkadaşlar.
Bas bas bas.
Tamam lan tamam, sakin ol, bastım. Hop arkadaşlar şuradan bir dönüş yapıyorum şöyle. Allah, araba da felaket hızlı gördüğünüz gibi. Buradan da şöyle bir sağa dönüş yapalım arkadaşlar. Eyvah, iki E falan var şurada. Hop lan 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 lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne gördüm ben? Ne gördüm? Fakir sen de benim gördüğümü mü gördün? Eyvah şuna bakın. Orada bir şey var. Hii, bu ev ev.
Birader şu meşaleyi al. Oğlum vallahi o eve benzettim ben de.
Tamam tamam alıyorum meşaleyi. Allah bu ne oğlum? Lan bu çok korkunç. Burası bu kadar korkunç değildi. Fakir oğlum bak gidiyorum. Karşıma bir şey çıkarsa ne olacak oğlum? Ne olacak? Bana bir onu söyle.
Kameraya bak, kamerayı, nerede bu?
Tamam dur, kameraya bakıyorum hemen. Arkadaşlar bakıyorum. Şu anda burada değil. Burada da değil. Allah Allah. Aha üst kata çıktı. Vallahi görüyorum onu. Yemin ederim görüyorum. Aha Arda hala oğlu uyuyor arkadaşlar. Bakalım kendisi nerede? Alt katta yok. Üst katta mı bu ya? Arkadaşlar aha vallahi üst katta. Burada.
Hmm, demek gizli geçidimi buldunuz ha? Ulan sizi geberteceğim.
Aa, çok korktum oğlum. Çok korktum.
Birader ne yapacağız bilmiyorum.
Ben biliyorum. Beni takip et. Beni takip et fakir. Arkadaşlar şunu şöyle bir elime alayım. Bir elime de bıçağımı aldım. Oğlum çok korkuyorum lan. Bu ne abi, bu ne? Abi beni şu an burada bir yerde görmesin. Var ya, görürse yemin ederim bitirir. Fakir sen burada dur kardeşim. Beni bekle.
Tamam birader, bekliyorum seni burada. Bak dikkat et abi, ben sana söyleyeyim.
Tamam tamam dikkat edeceğim. Sen hiç merak etme fakir. Arkadaşlar ev burası ama çok tehlikeli duruyor. Abi bu eve de giremiyorum ben korkudan ya. Bu ne abi, çok karanlık. Şuradan bir girelim bakalım. Tamamdır. Abi burada bir yerde karşıma çıkarsa ne olacak? Ne olacak peki? Onu nasıl yapacağız? Dur bakalım, ilk bir kameraya bakayım şu köşede arkadaşlar. Tamam bakıyorum. Burada değil. Burada da değil. E nerede bu? Aha burada. Alt kata mı indi? Alt kata indi galiba. Vallahi alt kata indi. Aha gördüm. Abi nereye gidiyor bu? Mutfağa mı gidiyor? Aha burada. Lan benim yanımda resmen. Aa, beni görmemeli. Olamaz.
Ulan sizi bir elime geçirirsem geberteceğim.
Aa, daha neler diyor. Bak bak bak. Arkadaşlar bakıyorum. Bakıyorum. Allah orada. Aa, arkadaşlar gelmiyor değil mi? Yok gelmiyor, tamam. Allah'tan beni yakalayamadı. Ya yakalasaydı ne olacaktı? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şuradan bakayım. Orada orada hemen mutfağa geç. Mutfağa geçtim, tamamdır.
Şurada birazcık televizyon izleyeyim. <laughs>
Vay, televizyon izleyen demek he. Tamam, ben de sana yapacağımı biliyorum. Sana güzel bir tuzak hazırlamak kalır bana da arkadaşlar. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bunu şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Tamam.
Lan o ses ne? Nereden geldi? Mutfaktan mı geldi? Olamaz. Sen gel buraya.
Ne oldu? Yakalayamıyor musun beni? Kaç lan kaç. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Oradan kurtulursa beni yakalar. Delirmiş bu, delirmiş. Hemen kaçalım buradan, hemen kaçalım. Fakir.
Birader koş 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 koş. Beni takip et. Hadi gidelim hemen buradan.
Tamam oğlum tamam, yürü. Arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan kaçıyoruz. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun da burada sonuna gelelim. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Umarım yakalamaz bizi. Sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın ve ortadan da kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Hadi bakalım, sağda solda iki tane süper video var. Tıkla tıkla, ne duruyorsun abi, tıklasana ya. Sağda solda iki tane süper manyak videolar var. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.